Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ersan Saner, BRT'de yayınlanan 45 Artı programına telefonla katılarak gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Başbakan Saner, Kıbrıs meselesindeki esas problemin Kıbrıs Rumların adada Kıbrıslı Türklerle hiçbir şeyi paylaşmak istememesinden kaynaklandığına işaret etti.
Yunanistan'la birlikte kendi megalo idealarını gerçekleştirmek adına da Birleşmiş Milletleri <clears throat> burada bir şey kullanarak bu amaçlarına ulaşmak için mevcut statükonu devam ettirmeyi ve bu sayede de tanınmış bir Kıbrıs Cumhuriyeti olarak da yollarına devam etmeyi arzuluyorlar.
Başbakan Saner, Rum tarafı anlaşmalardan kaçmak için sanki Kıbrıs Türk tarafı ilk kez böyle bir şey ortaya koymuş gibi senaryo çiziyor ifadelerini de kullandı. Başbakan Ersan Saner, Rum lider Nikos Anastasiades'in Paskalya nedeniyle yayımladığı mesajdaki ifadelerine de tepki gösterdi ve bizler 1571'de Osmanlı adayı aldığı zaman buraya gelip burada yaşayan Kıbrıs Türk halkıyız. Bizim egemenliğimizi konuşmak, sorgulamak Anastasiades'in haddine düşmedi. Anastasiades'in sözleri bardağı taşıran son damla oldu dedi.